Evet, hepinize merhabalar. Aslında hiç de video çekecek bir ses formatında değilim, fark etmişsinizdir. Biraz üşütmüşüm. Ama dedim ki takipçilerimizi videosuz bırakmayalım ve Metin Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'ndan sayfa 34 ve 35'i bugün çözeceğiz. Yani üniversiteliyim birinci dereceden denklemler 6. testle karşınızdayız. Evet, hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. İki çeşit parke türü gösterilmiş. Bu parkelerle aynı odanın zemini, aynı odanın zemini şekil 1 ve şekil 2'deki gibi kaplanabilmektedir. Bu odanın zemini sadece küçük parkelerle kaplanırsa kaç tane küçük parke kullanılır demiş. Hemen bakalım. 4, 8, 12 tane küçük parke artı 4 tane büyük parkeyle kaplanabiliyormuş veya 4, 8, şöyle 12, şöyle 16, şöyle 20, 20 tane küçük artı 2 tane büyük parkeyle de kaplanabiliyormuş. Bu durumda attığımda karşıya 8 tane küçük, bunu da attım, 2 tane büyüğe denk geliyormuş. Yani sadeleştirme yaparsam bir büyük parke aslında 4 tane küçük parkeye denk geliyormuş. O halde sayalım. Burada zaten 12 tane küçük vardı bir şekil 1'de. Bunların her biri de 4'e denk geliyor. 4, 8, 12, 16. 12 de burada kaç olacaktır? 28 tane küçük parkeyle de kaplayabilirmişiz diyoruz. İkinci sorumla devam ediyorum. İkinci sorumda diyor ki bir buzdolabına taşıma esnasında kapaklarının açılmaması için dikey bantlar yapıştırılıyormuş. Şu mavi bant 130 cm uzunluğundaki mavi bant alt kapağın ortasına kadar, 140 cm uzunluğundaki turuncu bant da üst kapağın ortasına kadar yapıştırılmıştır. Buzdolabının yüksekliği ne kadardır? Şimdi mavi bant alt kapağın ortasına kadar yapıştırıldıysa o zaman altta kalan şu beyaz kısmı X ile gösteriyorsam şu kısım da X'tir. Yani bu durumda mavi bandının uzunluğu da 130 cm olduğu için şu üst kısma da ne olacaktır? 130 eksi x'lik kısım kalacaktır. Burası da ne olacak? Hani turuncu bantta üst kapağın ortasına kadar gelmişti. Üst kapak ne kadar uzunluktaydı? 130 eksi x. O zaman burası da ne olacaktır? 130 eksi x bölü 2 olacaktır. Şu alt kısımda neydi? 2x. Peki ben bunları topladığımda turuncu kapağın toplamı, turuncu bandın toplamı neydi? Uzunluğu 140'tı. Toplayalım o zaman. 130 eksi x bölü 2 artı 2x eşittir 140 diyorum. Buradan 4x eksi x'ten 3x artı 130 Bölü 2 eşittir 140 çarpı olarak karşıya attım. 280. Buradan 3x 150, x de ne olmuş oldu? 50 olmuş oldu. Buzdolabının yüksekliğini sormuş. Şurası neydi? 2x alt kapak. Yani kaç? 100. Üst kapakta 130 eksi x'ti. Yani 130 eksi 50'den 80. O zaman ne olacaktır? İkisinin toplamı 180 olacaktır. Cevabım Bursa. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda A kefesi boş olan eşit kollu terazili bir düzenek verilmiş. B ve C kefeleri dengedeyken tüm düzeneğin dengeye gelebilmesi için A kefesine kırmızı boyalı ağırlıklardan kaç tane konulmalıdır diyor. Hemen şu B ve C kefesindeki dengelilik durumunu inceleyelim. Bir kırmızı artı bir turuncu 3 turuncuya eşit olduğuna göre bir kırmızı aslında 2 turuncuya eşit. Peki şimdi büyük teraziyi düşündüğümde şu sağ kefeye denk gelen kısımda aslında kaç tane kırmızı var? Bir tane kırmızı zaten var. Artı 4 turuncu vardı. 2 turuncu bir kırmızıya eşitse 4 turuncu da 2 kırmızıya eşit. Yani sanki sağ taraftaki kefede 3 kırmızı varmış gibi düşüneceğim. O zaman sol taraftaki kefeye de 3 kırmızı koyacağım ki dengeye girsin diyorum. Dördüncü soruyla devam ediyorum. Dördüncü soruda düzeneyi tarif etmiş. Ok yönündeki yatay iki dairesel hücredeki tam sayıların toplamı turuncu bölgedeki kare hücreye, ok yönünde düşey iki dairesel hücredeki tam sayıların çarpımı. Yani yatayları topla turuncuya yaz, düşeyleri çarp maviye yaz diyor. O zaman yapalım bir. Eksi 6 artı B yazacağım şuradaki turuncuya. Buradaki turuncuya da 3 artı A yazacağım. Mavilere yazacağımı bulmak için de çarpım yapıyordum. Düşeydekilerin çarpımı. O zaman burası 3B, burası da eksi 6A olacak. Mavilerdeki yazan sayıların toplamı 0'mış. Yani eksi 6A artı 3B 0 ise eğer, buradan 3B ne olacaktır? 6A. Yani sadeleştirmemi yaptığımda B eşittir 2A olduğunu göreceğim. Turuncu boyalı karelerde yazan sayıların toplamı 3'tür. Eksi 6 artı B yerine artık 2A yazayım. Eşittir 3 artı A. Eşittir değil toplamı. Artı 3 artı A eşittir. Kaçmış? 3. Şuradaki 3'ler gitti. 3A eşittir 6. A eşittir 2 bulunmuş oldu. A yerine 2 yazdığımda B de buradan ne olacaktır? 4 olacaktır ki çarpımları da ne olur? 8 olur. Ve ben de 5. soruya geçerim.
Beşinci soruda aşağıdaki ksilofon 8 farklı renkteki tuşlardan oluşmaktadır. Ksilofondaki yan yana duran iki tuşun uzunlukları arasında 2 santimetre fark bulunmaktadır diyor. Yani ben şöyle diyebilir miyim? X, x artı 2, x artı 4 falan diye devam ederim. Tuşların toplam uzunluğu 104. Böyle böyle gidiyor. En sonunda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Şurada da x artı 14 ile biter. Toplam uzunluğu 104'müş. En uzun ve en kısa uzun tuşların uzunlukları toplamını sormuş. O zaman burada kaç tane tuş var? 8 tane. 8x attım şuraya. Burada da 2'den 14'e kadar olan sayıların toplamını şurada hemen hesaplayalım. Ben bunları iki parantezine aldığımda 1, 2, nokta nokta 7 olacaktır. Şuranın toplamı da ne olur? 7 çarpı 8 bölü 2 olur. Yani 56 olmuş olur. Ve bunların toplamı neymiş? 104'müş. Hemen karşıya attım. 8x eşittir 104 eksi 56 çıkaralım hemen. 8, 48. Buradan ne oldu? X 6 olmuş oldu. Bu durumda en kısa 6, en kısa tuş 6. En uzun tuş da 6 artı 14'ten 20 olur. Toplamları da ne olacaktır? 26 olmuş olacak. 6. soruyla devam ediyorum. 6. sorumuzda Sebahattin üzerindeki bazı sayı değerleri silinmiş, aşağıdaki iki cetvele sahipmiş. Sabahattin yeşil cetvelin turuncu cetvelden 20 santimetre daha uzun olduğunu hatırlıyormuş. Yani burası x santimetrelik bir cetvelse buranın da x artı 20 santimetrelik bir cetvel olduğunu biliyorum. Sebahattin'in ölçtüğü halının uzun kenarı kaç santimetredir? Hemen bir bakalım. Turuncudan kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane tam var. Bir de 7 santim var. O zaman ne diyorum? 5x artı 7 diyorum. Şimdi aynı uzun kenar yeşille nasıl ölçülmüş? 1, 2, 3, 4 tane tam ölçülmüş. Bir de 15 santim var. 4 tane x artı 20'den bir de 15 santim olarak alıyorum. Buradan 5x artı 7 eşittir 4x artı 80 artı 15'ten 4x artı 95. Buradan x ne olacaktır? Şurası 95. 95 eksi 7'den 88 olacak. Bana uzun kenarı sormuş. Şurada yerine yazayım. X yerine 88 yazdığımda 5 çarpı 88 440. 440 artı 7 447 olarak bulunmuş olur. Evet, 7. sorumuza bakalım hemen. Bir kırtasiyeci elinde kalan siyah, mavi ve kırmızı kalemleri satıp bitirmek için aşağıdaki paketlemeleri yapmış. Paketlemelerinde fiyatları verilmiş. Biz hemen başlayalım. Son paketin fiyatını soruyor. 3 siyah artı 1 mavi.
18. 1 siyah artı 3 mavi 30. O zaman hemen buradan siyah ve maviyi bulabilirim. Şurayı eksi 3 ile çarptığımda ne olacaktır? Siyahlar gidecek. Şuradan eksi 9m artı m daha eksi 8m. Eksi 90 artı 18'den eksi 72. Yani mavinin ne olduğunu buluyorum. 9 olduğunu buluyorum. Şimdi mavi yerine 9 yazalım. 3 siyah artı 9 eşittir 18. Buradan 3 siyah 9, yani siyah da 3 lira olduğunu bulurum. Şimdi hemen 3. pakete bakıyorum. 3 kırmızı artı 1 mavi yani 9 24 liraymış. Hemen çıkardığımda 3 kırmızı 15, kırmızı da 5 lira olduğunu görüyorum. Şimdi son paketi hesaplamak kolay. Siyah 3, kırmızı 5. Şunlar da 9'ar liraydı. O zaman topladığımızda 3, 5 daha 8, 18 de burada 26 lira olarak bulunmuş oluyor. Ve 8. soruma bakıyorum hemen. Evet, 8. soruda A ve B birer gerçel sayı olmak üzere AX artı B eşittir 0 eşitliğine birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir demiş. Birinci dereceden şu örnekte de birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem olup bu denklemin katsayılarının kümesi 5'e 6'dır demiş. N bir tam sayı olmak üzere katsayılarının kümesi 4'e n olan birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin kökü, katsayılarının kümesi 2'ye 3 olan birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin kökünün iki katına eşittir. N kaç değer alabilir demiş. Şimdi katsayılarının kümesi 4'e n olan birinci dereceden denklem. Şöyle olabilir mi? Mesela 4x artı n eşittir 0. Ama şöyle de olabilir. Nx artı 4 eşittir 0 da olabilir. Peki katsayılarının kümesi 2'ye 3 olan 2x artı 3 eşittir 0 da olabilir. 3x artı 2 eşittir 0 da olabilir. Şimdi diyor ki bunun kökü bunun kökünün 2 katıdır. Şuranın kökü nedir? Eksi 3 bölü 2. Şurayı çözdüğünüzde kökü nedir? Eksi 2 bölü 3. Bunun iki katını aldığımda şuranın iki katı eksi 3'tür. Şuranın iki katı eksi 4 bölü 3'tür. Yani bunun iki katı şu birinci dereceden denklemin köküymüş. Eğer bunun kökü eksi 3 ise ne olur? Eksi 12 artı n eşittir 0'dan n eşittir 12 olur. Ama bunun kökü şey de olabilir. Bunun iki katı olan eksi 4 bölü 3 de olabilir. O zaman eksi 4 bölü 3'ü yazdığımızda x yerine eksi 16 bölü 3 olur. Karşıya attığımda n 16 bölü 3 olur ama n tam sayı olacaktı ele.
Şimdi ikinci denklemime geçeyim. Bunun kökü eksi 3 ise eksi 3n artı 4 eşittir 0. 3n eşittir 4, n eşittir 4 bölü 3 ama n tam sayı olacak ele. Bunun kökü eksi 4 bölü 3 ise o zaman eksi 4n bölü 3 artı 4 eşittir 0. Buradan 4 eşittir 4n bölü 3. 4'ler sadeleştiğinde n eşittir 3 olur. Bunu alabiliriz. Demek ki n'nin alabileceği kaç farklı değer varmış? 2 farklı değer varmış diyoruz. Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda inşallah daha böyle iyileşmiş, <laughs> daha güzel, daha tonajlı bir sesle karşınızda olurum. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.